Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş Mart Çarşamba öğleden sonra. E, Cuma'dan beri kuşları açamadım. E, sebebine gelince şiddetli rüzgarlar vardı. Bugün yok. E, dün yine biraz dinmişti ama dün de öğlen gibi buradan ayrıldık. Şimdi kuşları bir uçurum dedim ama kontrol ettim. Arap yeniden yumurtlamış ve e, ikinci yumurtası poposunda, hiç uçabilecek durumda değil. Bu beyazı kontrol ettim. Beyazın da yumurtası ucunda. Hani yumurtası olmayan sadece iki tane kuş var. O da bu dişi beyaz. Bir de tabii bu erkek olduğu için sazlı Arap. Bu ikisini bir bırakacağım, uçsunlar. Şimdilik fazla kuş atmayacağım. Sebebine gelince de bu baskaların da hep yavruları çıktı. Altlarında küçük yavrular var. Bakın. Burada baba yatıyor. Bunda da zaten şöyle görüyorsunuz. Beslemiş yavruları. Ee, buradaki kuşlarda da bunların yavruları çıktı. Ee, buradaki düz limonların yavruları çıktı. Her yer yavru doldu. Yavrusu olan kuşları da riske atıp uçurmak çok istemiyorum. Hani olur da bir gökdoğan falan saldırır, bir şey olur. O durumda kuşları, e, yavruları sürecek başka alternatif yok. Şimdi bu ikisi biraz uçsunlar. Hani hiç kuş uçurmamış olmayalım. Kuşları hazır açacakken. Başka bir e, kötü olay daha yaşadık. O da kuşlar neden heyecanlandı. O da balkonda bir çift posta vardı. Altına yavru sürdüm. Yumurta sürdüm yavru bakan. E, fırtınalı rüzgarlı havada orada süpürge falan biraz malzemeler vardı. Onlar devrilmiş. Alt sağ gözdeki e, kapağı biraz aralamış galiba. Çarpıp çıkıntısına. Oradan postalar çıkmış. Tabii onlar uçtuğu yere gitmiştir. Yavruları bırakıp gitmişler. O ufak yavruları buraya getirdim. Baskaların altına sürdüm. Şimdi bir baskanın altında iki, bir baskanın altında üç tane yavru var. Ee, bir pazartesiye kadar bakabilirlerse üç yavruya, yavrunun bir tanesini bir arkadaşa götüreceğim ya da iki tanesini. O şekilde rahatlatacağız kuşları. Evet, beyaz da, düz beyaz da çeviriyor taklayı. Sazlı da çeviriyor. Zaten iki iki üç üç uçurunca daha çok takla çeviriyorlar. Ha, beyaz bir bazen çeviriyor, bazen bel kırıyor.
Evet, biraz daha zoom yapayım. Net gözükmüyor galiba. Birkaç dakika uyusunlar. Nedense benim kuşlarda erkekler biraz daha çabuk sökülüyor. Dişilerin biraz uzun sürüyor sökülmeleri. Beyaz daha bel kırıyor. Ama sazlı çeviriyor taklayı. Dedim bari bütün kuşları açmadan önce uçmasına mani olmayan kuşları bir uçurayım. Arap ve diğer beyaz da yumurtaları attıktan sonra bunları tekrar uçurmaya devam edeceğiz. Daha yeni yeni sökülüyorlar. Geç kalındı bu kuşlara ama yaza daha vakit var, sökeriz tahminim. Bir de balkonda büyüyen e, kula dediğim, kimisinin humay dediği, boz dumanlı diyorlar Ankara'da. Bir yavru var. Dumanlı erkekle, dumanlı mavi erkekle Arap dişinin yavrusu. Onu getirdim bugün. Yeme düşmüş iyice, anne baba artık dövüyor. Şimdi biraz önce kağıt bandı taktım. O da bir dışarıyı görsün. Evet, bu kuşlar daha bıraksam uçacaklar. Biraz arka taraflara gittiler. Geziyorlar, dolaşıyorlar. Kuşlar da sabırsızlanıyor. Bugün geç kaldım açmak için. Alaların da yumurtlaması lazım ama yumurtlamadılar. Nedendir bilmiyorum. Ağzı mı kanamış? Ne olmuş anlamadım ya. Neyse, o dişiye de bir bakarız. Gagasında kan gibi bir şey var. Yeri kanamış ama.
Ne oldu acaba? Şimdi fark ettim. Evet, altı dakika falan oldu, altı yedi dakika. Bunlar hala uçuyor ama yoruldular. Yakında inecekler. Ağzı açılmış. Bakalım. Şu yumurtalı kuşlar. Kuşları bir açalım. Çıkacak olanlar çıksın. Baskaları güya uçurmadım ama onlar bakın kendisi uçmak istiyor. Gittiler kuşlara takıldılar. Mayadalar. Evet, iki erkek baska da uçtu. Sıkılmışlar içeride. Evet, kuşlar indi. Ağızlar bir karış olmuş. Diğer iki dişi baska uçuyor. Erkekler sağa sola attı kendini. Bir tanesini hep şu karşıya konuyor zaten. Evet, geldi dişileri görünce. Dişiler de geldi. Evet, biraz çıksınlar bakalım, dolaşsınlar. Evet, şu ufak limon da ufak ufak kanat çırpmaya başlamış. Bu arada şu kulayla mavi Araplı dedebozun yavruları, onlar da tekrardan bir tane yumurta yapmışlar. Yavru bakan kuşlar da banyo yapmak istiyor. Yavrular kirletiyor onları tabi. Yavrusu yumurtası olan ne varsa hepsi dışarı çıktı. Bunlara biraz mineral atayım da bari biraz yesinler. Şu limon biraz kırılmış. Ona biraz ilaç verdim ama balkondan getirdiğim çift tepe limon, e, paslı sabuniye eş olan niyeyse kırgın duruyor. Böyle bir Halsizlik var hayvanda. Baktım mayaya düşmüşlerdi. Ondan sonra oldu artık. Kursak mantarı mı oldu, ne oldu bilmiyorum. Ona uygun ilaç verdim. İki gündür veriyorum daha doğrusu. Biraz düzelmiş gibi ama daha kötüydü. Belli olmaz yani. Canlı hayvan pat diye bir şey olup gidebiliyor. Dışarıdan kuş da sokmadığım halde hayvan kırgınlaştı. Evet, bunlar yine toplu halde banyo yapmaya başladılar. Bir on on beş dakika bekletecekler beni. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kapatmadan önce ufak yavrulara da bir bakalım. Ne durumdalar? Bu balkondan getirdiğim yavru cesaret edip dışarı çıkamadı. Evet, şey de yumurtlamış. Keçesini düzelteyim. Evet, üç küçük yavru. Burada da iki tane yavru var. Burada iki tane ufak yavru var. Burada da iki tane ufak yavru var. Yani toplamda dokuz tane yavrumuz oldu. Bakalım inşallah yaşarlar, büyürler. Zamanla göreceğiz. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.